Oyun donuyor. Hepinize selam Nutellalarım. Bugün sizlerle birlikte annemle birlikte challenge yapacağız. Burada neden böyle böyle uçtuğumu bilmiyorum. Bu arada sesim biraz değişik geliyor olabilir. Birazcık grip gibi bir şey oldum. Merhaba anneciğim.
Merhaba.
Evet. Bu arada annemin <laughs> hali buna benziyor. Anneme en benzeyen karakteri yaptım. Neyse şimdi size oyunu anlatayım. Şimdi ikimize de 4 tane buradan kutu alma düşecek. Yani ben 4 tane alacağım. Annem de 4 tane seçecek. Böyle kötü kötü şeyler koydum ama gerçekten yerini hatırlamıyorum. Üstünden bir saat falan geçmiştir bunları koyduğumdan. Geçmiş midir? Bir saat, evet, bir saat, bir yarım saat falan geçmiştir.
Geçmiştir.
O yüzden çok hatırlamıyorum. Ama içinde ne olduğunu hatırlıyorum. Annem onları biliyor musun anneciğim?
Bir kısmını.
Evet, birazını annem biliyor. Çünkü biz bu videonun birazını çektik. Sonra babam gelip <laughs> bozduğu için silmek zorunda kaldım. <laughs> Neyse şimdi o zaman başlayalım. İlk sen mi başlayacağım ben mi?
Sen başla.
Tamam. Bu arada arkadaşlar burası benim yeni challenge evim. Artık burada challenge'lar çekeceğim. Burada bugün nedense uçup duruyorum. Böyle böyle yapıyorum karakteri. Neyse şimdi ben <laughs> nereye seçeyim? Nereye seçeyim? Şurayı seçtiğimde bebek maması çıkmıştı. O yüzden burayı seçmeyeceğim.
<laughs>
Şurayı, bunun altını seçiyorum. Evet. Oha! Dondurma çıktı.
Vay, çok şanslısın.
<laughs> Milkshake'in içine dondurma koyacağım. Evet, bu açıldığı için açalım. Şimdi anneciğim sıra sende. Seç şimdi.
Ben hangisini seçsem acaba? Umarım saçma sapan bir şey çıkmaz.
Çok saçma sapan şeyler var.
Şu.
Tamam. Üstüne tıklayacağım. Tıkla. <laughs> Ah, karpuz çıktı.
<laughs> Aa, karpuz.
Çok güzel.
En sevdiğim. Harika. Çok mutluyum şu an.
<laughs> Şöyle yapalım.
<laughs>
<laughs> Evet.
Herkes çok mutlu.
Evet, çünkü güzel şeyler çıktı. Çok şükür kötü şeyler çıkmadı. <laughs> Şimdi sıra bende. Şunu açacağım, şunu. Aldım.
<laughs>
Ah! Bu ne ya? Ben milkshake'in içine bunu koyma. <laughs> Ama <laughs> tadı iğrenç olacak.
Koyacaksın sen. Bu fikir senin de.
<laughs> Hadi yap sen seç anneciğim.
Korkuyorum. Bu.
<laughs> Anne açamıyor.
Açamıyorum.
<laughs>
Anneme pırasa çıktı.
Pırasa ve olsun, en azından lifli şeyler.
<laughs> Karpuz. <laughs>
Seninkinden daha iyi. <laughs>
Evet şimdi ben seçeceğim. Hangisini seçsem bunu. Şimdi ben iki tane seçeceğim. Sen de iki tane seçeceksin. Hangisini seçeyim, hangisini seçeyim? Şu. Bu ne?
<laughs> Yengeç mi o? Deniz mahsulleri ve dondurma.
Of bu ne ya? Ya bu anneme çıksaydı.
<laughs>
<laughs> Niye bana çıktı? Anne kamerayı bırak. <laughs> Evet, iğrenç, iğrenç, iğrenç. Oy. <laughs> İğrenç. Sıra sende anneciğim.
Şu an şunda mıydı bebek maması? Bebek maması bile güzel bence.
<laughs>
Değil mi? Şu.
Balık çıktı anne.
Kapat. Aa,
Anneme de balık çıktı.
şunu istiyorum.
Anneme balık çıktı.
<laughs>
Anneme balık çıktı. <laughs> Evet sıra bende şimdi. Bu ya da bu. Bunda bebek maması olduğu için bunu sana bırakacağım. <laughs> Hıyar çıktı. <laughs> Evet bu da sana kalmış oluyor.
Bebek maması ben tercih ederim vallahi.
<laughs> Hıyar daha güzel. <laughs>
Çantasıyla birlikte aldım.
Anne, dur.
<laughs>
<laughs> Evet şimdi ilk başta smoothie'mi sen yap çünkü ben başladım. Evet hani bunu
Şu suratımı değiştirebilir misin çocuğum?
tabii ne yapmak istiyorsun anneciğim?
<laughs> Hmm, bunu yapmak istiyorum.
Kızgın mı olacak? Tamam ben de.
Balıktan dolayı.
<laughs> Ben ne yapacağım bilemedim. <laughs> Benimki daha iğrenç ama neyse.
Evet, ben şimdi bunu mu koyuyorum?
Evet.
Bunu, ha. Bunu da koyuyorum.
<laughs>
Bunu da koyuyorum.
Ay.
Bunu da koyuyorum.
Dur anne.
Aa, kavanozuyla mı koydum?
Evet.
O ne?
<laughs>
<laughs> O yerdeki çok kötü görünüyor.
Ama koyacağım. Bebek mi? <laughs>
Aa, balık olmasa idare edebilirdi aslında.
Tamam anne o kendi kendine duruyor. Şu mu şu mu? Hangisini seçiyorsun?
Şu.
Tamam. Evet al bakalım anneciğim sana dökelim.
Suratımı hazırlamak istiyorum.
<laughs>
Ay, nerede bunun devamı?
Şurada.
<laughs> Suratım hazır. İçebilirim.
İçiyorsun bakalım.
<laughs> Hmm, sıra sende.
<laughs> Sıra bende şimdi, kızgın ben <laughs> ya da üzgün.
Hadi bakalım.
Dırırım.
Şu an tepkisiz bir surat.
Dırırım, dırırım. Bunu en son koyacağım. Belki daha çok kat kadar falan.
Salatalığını unutma.
Dırırım. Hıyar. Dırırım. Biraz yalayayım. <laughs>
<laughs> Bence üstüne ama olmaz tabii. Yala bakalım. Hmm,
Yalayayım, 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 yalayayım. <laughs> Bitireceğim. Ben de alayım. Bunu koyuyoruz içine.
yes.
Şimdi acaba benimki mi daha güzel, seninki mi?
Hadi bakalım.
Sen içtin zaten. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Şifa niyetine.
Dondum ben. <laughs> Bu ne ya? Oha, ne yaptım? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi videom bu kadardı. Yanlışlıkla şu geri dönme tuşuna tıkladım tabletteki. Videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum Nutellalarım. Bay bay. Anne sen de bay bay de.
See you later.
<laughs> Bay bay.